Ha?
1500.
1500 lira. Dostlar merhaba, canlı yayındayım. Ses canlı yayında. Buyurun.
Kolay gelsin.
Sağ olun, buyurun.
Oyun bakacağız da.
Oyun bakabilirsiniz dostlar. Buyurun buyurun buyurun. Canlı yayında olduğumu biliyorsunuz.
Şu an canlı yayında mısın? Ay çekme.
Tabii ki canlı yayındayım. Yok sizi çekmiyorum zaten. <laughs> Dostlar canlı yayındayım ama bunu herkes bilir.
Çekme beni.
Beni tanıyan herkes bilir. Herkes bilir canlı yaptığımızı. İsterseniz canlı yayından sonra gelirsiniz. Nasıl isterseniz. Siz düşünün, ben işte içeride müşterim var.
Tamam canlı yayını bitir de.
Yardımcı olacağım. Sağ olun. Okidoki. Peki dostlar kusura bakmayın. Dışarı çıkınca da ben gene her soruda yardımcı olmaya çalışıyorum ya. Yapacak bir şey yok. Tamam peki. Ha, güzel oyun ama çizik. Birkaç tane daha oyuna bakayım. Dın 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 dın. Yani ha ben bu temiz gibi. Ha, temiz yani, temiz gibi değil, temiz. Şurada bir Mortal Kombat. Sahibinden Letgo'dan baktığım fiyatları ancak oradan satarsan mümkün. Diğer türlü esnafa götürdüğünde esnafların çoğu playstation oyunu almaz. Ben alırım çünkü satın almayı çok seviyorum playstation oyunları. Yani koleksiyonumu genişlettikçe genişletmek istiyorum. O yüzden başka esnaflar umursamaz ama ben playstation oyunlarını görünce heyecanlanırım. Of diyorum, of ya. Peki o zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 20 deyin siz buraya. Oyun başı 80 liradan 1600 lira. Teklif yaparım size. Düşünün, taşın, haber diyebilirsin, hayır diyebilirsin. Toptan satmaya tercih edebilirsin. Ama senin 4000 lira verdiğin rakam hiçbir esnaf vermez.
Peki bir de PlayStation 3'ümüz var.
Önce burayı konuşalım istersen, sonra ona geçelim.
Tamam.
Amaç hepsini satmak mı?
Hani toplam fiyat olarak düşünmüştüm.
Toplam fiyat.
Aynen.
O zaman teklif sen yapacaksın. Çünkü oyunları çıkardım, ben oyunlara teklif verdim. PlayStation 3'le birlikte sen kaç satmak istiyorsun o zaman?
PlayStation 3 kaç kol var yanında?
2. İki kol, iki de kızılötesi kol mu deniyor abi bunlar? Bir de şunlardan da var ama biz hiç kullanmadık.
Move Controller. Move Controller. Tamam, okey. Okey.
Kamerası da var galiba.
Fiyatı siz vereceksiniz. Çanta hariç değil mi? Çantayı satmıyoruz.
Aynen.
Çanta çok güzel görünüyor. Ta çantayı kullanırım yani. Yayın çantası gibi. Aklınızdaki fiyat. Zorlanacaksınız, ben yine teklif veririm. Hiç sorun yok.
Güzel bir teklif alır.
Ben mi teklif veririm?
Aynen düşünelim.
Tamam o zaman biz sizi zorlamayalım. Hepsi birlikte satarsanız cihaz, oyunlar, kollar. 3 almaya çalışırım. 3,5'a kadar çıkarıp cihazı ve kolları gördükten sonra.
3,5 abi.
Evet.
Sadece oyunlara 1600 demiştin.
Evet.
Peki sadece oyunlar 2 olur mu?
Şimdi sen işin içine makineyi soktuğun için hepsini mi satacaksın, sadece oyunları mı satacaksın? Önce ona karar ver.
Yani ama ben mesela şey diye düşünmüştüm işte.
Sen daha çok kazanmak istiyorsun halde.
Aynen.
5-6 bin kazanmak istiyorsun. Ben anladım seni.
Aynen. Çünkü ben cihazı yükseltmek istiyorum.
Sorun yok. Tabii ki de canım. Yani dolayısıyla sen ne kadar pahalıya satarsan iyi. Ben ne kadar ucuza satarsam iyi.
Aynen.
Ha. Ama mesela ayrı ayrı çıkarınca çok kar yapamazsın, ben de <laughs> söyleyeyim. Onları online satarsan yaparsın. Siz hepsine ne kadar düşüyorsun?
Abi şöyle yapsak. Kollarımız bu.
Uyan sanayi, bunu geçelim. Bu kamera şeyi, okey.
O zaman bir kol da aynı.
Aynı mı?
Evet.
Okey. Ama tek bu ikisi, bunlar yan sanayi. Bunlar maddi değeri yok bunlar.
Heh.
Bunlar atıl.
Sen bize böyle bir fiyat ver.
Böyle cihaz hariç.
Aynen.
Böyle. Şunlar sizde kalsın. Bunları versen alsam da almasam aynı fiyat olacak. Siz cihazı satarken yanınızda kalsın.
Tamam abi. Ya insan lazım olursa sana kalsın, fark etmez bize.
Bu şekilde satarsın. Estağfurullah. Bu şekilde oyunları tekrar konuşacağım.
Lazım olursa.
2,5 yaparım.
2,5.
Evet.
Tamam, 2700 anlaşalım.
2700. 200 lira için seni kırmam. Ama oyunları check etmeme izin ver. Önce bir check edelim oyunları. Temizse 2700 okey.
Tamam.
Tamam okey. Güzel fiyat, güzel pazarlık, güzel pazarlık, güzel pazarlık. Ama şey çok zekicedir biliyorsun değil mi? Öyle parça parça çıkartmak. Onu bilmiyorum nerede öğrenmiş ama önce oyunu çıkartıp ya bir de makine var deyip makine var deyip bu çok zekice bir. Tamam okey. Takdir ediyorum. Güzel güzel. Bu yaşta bile. Maşallah. Peki oyunların bakalım ne kadar temiz. Çok temizse hepsi 2700 benim için okey. Eğer kötüyse bir 2,5 teklif edeceğim sana. Anlaştık mı? Tamam okey. Temize yakın, temize yakın. Çok kirli bir bakalım. Ben silme... Yayınımızın sonu yok değil mi dostlar? Like önemli. Bir like atarsak mükemmel. Battlefield 6'mız geldi yeni gelen arkadaşlara. Birazdan kutu açılımı yapacağız. Ondan sonra PlayStation 6 Pro, PlayStation 6 Pro'muz kurulu. <laughs> Battlefield 6. Sonra takıp bir burada bir ön izleme yaparız. Evden de akşam 2K yayın yapacağız. Önce kullanıcılar tabii ki. Hemen bir fıs fıs alıp geliyorum. Bir saniye. Da. Bizim bütün her şey panik geçiyor genelde. Genelde hep paniz böyle.
Oyun yeni mi çıktı abi?
Bugün geldi evet. Bugün geldi. Bugün çıkış tarihi. Dijital alanlar muhtemelen gece oynamaya başlamıştır.
Hmm.
Ama biz de epeydir yayın yapmıyorduk. Bu da temiz. Onun için şey yaparız. Akşam güzel güzel. Ben de o yayın yapmayı özledim zaten.
Evet.
Böyle ya şey çok güzel ya böyle. Evde oturup çayla oyun oynamak.
<laughs> Değil mi?
Vallahi çok bir de huzurlu ama kafa rahat olacak.
Tabii tabii.
Şu zamanda kafanın rahat olması gerçekten ya bir sürü etken var dışarıda.
Aynen yok. Günün stresi insanı baş ağrısından
Değil mi? Bir şey yapacak şey bırakmıyor. Enerji de bırakmıyor.
yok. Enerji de kalmıyor.
Şu an fena değil. Okey bakalım. Çok ciddi böyle aman aman korkunç çizikler şu an için görmedim. Kirli ama temizlemeyeyim. Zaman kaybetmeyeyim. Diğer oyunlar standart, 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 standart.
Şu çok oynanmadı zaten abi. Şey bizim evde çocuklar oynadığı için genelde çocuk oyunları oynandı.
Bunları test etme şansım, çok zaman kaybetmek istemiyorum bunlarla. Tamam 2,5 pardon 2700 okey. Anlaştık mı? Bakalım bize ne kadar para var. İnşallah bankamızda 2700 dün karttan çektik galiba biraz. 2700 varsa direkt havaleyle hiç dövize gitmeden de İnşallah hemen havaleyle hallederiz. Bir yandan gider pusulasını çıkartayım. Gider pusulasımız nerede? Ha burada. O da güzel. Her şeyi el atınca buluyorum. Harika. Hadi 2700 çıksın bankadan.
Bazen olmayınca da olmuyor.
Öyle.
Yani büyük bir hesap yapamıyoruz. 2600 lira. Tamam 2600 yapalım, 100 lirasını ben. Tamam 2600, 2652 lira ama. <laughs> Pazarlıkçı söylemiyorum. Çünkü bunu söyleyince arkadaşlar şey diyor ya, pazarlıkçı neler yapıyor. Abi öyle bir numara yap. Kim hiçbir esnaf öyle yapacağını sanmıyorum yani. Yok param yoktu aman da filan.
100 lira için falan.
Hayatta yapmazlar. Ben sizin bilgilerinizi alacağım. İsim, soyisim, TC, bunu, gider pusulası. Bunu kesmem lazım. Sizin kesmeniz lazım. Arkadaş veli olduğunuz için şuradan IBAN'ımız var değil mi?
Her şey diğer. Para.
Tamam süper. Ben size göndereceğim. Siz arkadaşa verirsiniz. Buradan rahat rahat yazabilirsiniz. Kimse görmüyor. İsim, soyisim, telefon, TC. Küçük bir adres benim için yeterli. Artık kalanı ben de olacağım. Aldığım oyunları gösteriyorum hemen dostlar. Ufak tefek çizikler de var. Biz onları daha sonra tekrar hızlıca kontrol ederiz. Anlaştık mı?
İsim soyisim sadece TC mi? Başka bir şey gerekiyor mu?
İsim, soyisim, TC, telefon. Tabii okunabilir olması çok önemli.
Sen telefon numarasını buraya mı yazalım? Plaka numarası, telefon numarası.
Evet evet. Ha. Şöyle biz onları daha sonra check edeceğiz. Oyunlarımız böyle. İki tane de Move aldık. Şöyle küçük bir adres yazacağım.
Bir de imza atıyor.
Küçük bir adres, evet. İki tane de Move aldık şöyle. Bir tane de yok. İki Move, bir tane de kamera şöyle. Bunları da aldık. Ha bunlar artık satılıyor mu? Hayır ama yani illaki bir şekilde değerlendirilir diye düşünüyorum. Bizim için öncelikli oyunlar. Hepsini 2700 liraya. Hepsini 2700 liraya anlaştık. Moy selamlar, selamlar, saygılar Moy. Chat ekranında düzelteceğim. Yayınımızda umarım sorun yoktur. Her şey yolundadır. Birazdan denemeye başlıyoruz dostlar. Kutu açılışıyla deneme başlar. Tamam, ben şuradan kalan bilgileri doldurayım. Cihazı ne yapacaksın?
Abi cihazı artık bilmiyorum.
Cihazı artık koyalım.
Sahibinden ne koyalım büyük ihtimal.
<laughs> Tamam. PS3 oyun 19 adet. PS3 Move 2 adet diyelim. Kamera yazmaya gerek yok. 19 adet. 2700 anlaştık değil mi? 2700 o zaman oyun başı 100 lira gelmiş aşağı yukarı. Move'lar da 200, 400 liraya gelmiş neredeyse. 2700 anlaştık. Bugün 11 olması lazım. Doğru değil mi? 10, 10 mu?
Bugün 11'e aynı.
10'muş pardon, özür dilerim.
Aynen 11.
10 10 2025 toplamda 1900 oyunlar ve 800 lira 2700 2700.
2700 lira. İmza aldık. İBAN. İBAN'a havale yapacağız. İmza attık. İBAN'daki TC'li buradaki TC'nin aynı olması lazım. Tamam, süper, o zaman harika. Şuradan bir de resim aldım mı? Buradaki işlem bitti. 2000, oradan bir havale yapacağım. 2600 yazacaktım, unuttum. Banka hesabımda 2600 vardı ya. Neyse 2700 yaptım şöyle. Bu sizde gider pusulası. Onu yırtıp atabilirsiniz, kenara koyabilirsiniz. Problem yoktur bizim için. Önemli olan bizim için işlenmesi. Ondan sonra çok özür dilerim. Diğer tarafta 100 lira var mı? Diğer tarafta 19 lira var. Abi hiçbir şekilde 2600 bir sorun olur mu acaba ya? 2700 yazıp 2650 göndermek. Neyse sorun olacağını sanmıyorum ya. 2650, 2650. O zaman şöyle yapalım. O gider pusulasını alabilirim tekrar. Ben oraya 50 elden diyeyim de resmi olarak biz en azından yazmış olalım. Komik şeyler ama bunları düşünmek zorundayız mesela.
Doğru.
100 nakit 2600 havale. Tamam. Güzel. Bu notları düşünce benim için daha sağlıklı. Şimdi harika oldu. Çok teşekkür ederim. Bu sizde. Para transferleri bana havale gönderen 2600 IBAN'ı direkt şey yapabilirim.
İBAN numarası mı vereceğiz abi?
Sistemde okuyabiliyorum.
Şeyden mi?
Ha evet. Acele etmenize gerek yok. Keyfinize bakın lütfen. Yayın her şey okey mi dostlar? Ses, görüntü, umarım her şey yolundadır. Battlefield 2 altına kadar vallahi fiyatını bilmiyorum. Ben soramam ama ben satmak için almadım.
Nereden
Kendim için aldım. Çok özür dilerim.
Şey mi açacağız?
İBAN'ı göremedim ama sanki.
İBAN'ı mı? Şuradan açacağız abi o zaman.
Evet. Şurada üstte. Tamam, harika. Bu teknolojiye bayılıyorum. Şurada ismimizi soyismimizi tam olarak yazacağız tekrar.
Evet.
Çok sıcak değil değil mi içerisi?
İçerisi güzel abi.
Ha. Teşekkür ederim. Bir de IBAN alacağız. Pardon TC.
TC.
Çok özür dilerim. Ticari ödeme. Tutar 2600. Gider pusulası.
No. 2600 gönder. Çıkartırım ya. <laughs> Çıkartırım.
Sıkıntı yok abi.
Canlı yayında olduğunu biliyorsun. Ses görüntü canlı yayında 18'den büyük zaten. Hoş geldin, gelebilirsin. Merhaba. Gönderdim. Kontrol edebilirsiniz siz. Ben de hemen 100 lira nakitimizi hazırlayayım. Az önce cebime baktım. Dedim eyvah. Dur. Bu aralar
Yavaş abi.
80. Hemen çıkartıyorum kalan dostlar. Merhaba, canlı yayında olduğunu biliyorsun. 18'den büyüksün.
Aynen.
Ses görüntü canlı yayında bilgin olsun. Hemen geliyorum, yardımcı olacağım. Babam baba. Keyfine bak. Hiç sorun yok. Yapıştır. Müzik sesi olmadığı süre benim sorun yok. 90 100. Biraz bozuk verdim, kusura bakma.
Sıkıntı yok abi.
Bazen öyle oluyor işte. Yapacak bir şey yok. 50, 70, 80, 90, 100. Dostlar çok teşekkür ederim.
Teşekkür ettik.
Ayağına sağlık.
Hayırlı işler olsun.
Teşekkür ederim. Ayağına sağlık.
Sağ ol.
Canımsız teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Bu videonun altına eğer playstation 3 listelersen ilan düşebilirsin. O kollarla değil mi? Başka PlayStation 3'ünde başka ürün var mı?
Kolumuzda.
O kolların dışında başka kol var mı, orijinal kol?
Var. Orijinal kol var.
Var mı? Kaç tane?
Kaç? 4 müydü? 3 müydü?
4 tane orijinal kol var. O kolların dışında.
Aynen, aynen.
Yani o 4000 aşağı verme. 4000 aşağı verme.
4 müydü?
İlan 4000 aşağı olmasın. Anlaştık?
Tamam abi.
Anladım abi.
Tamam. Dostlar görüşürüz.
Hayırlı işler.
Saygılar tekrar.
Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sana vermedim acaba.
Merhaba canlı yayın diyeyim.
Merhaba. Önce arkadaşlar ismini
Soru yok, soru yok. Gel gel. Sırayla gidiyorum ben. Nasıl yardımcı olurum? Merhaba, hoş geldin.
Abi oyun satacaktım ben bir tane.
Olur, tamam. Aa, oyun. Bütün parayı tükettim. Bankada da kalmadı ama hadi hayırlısı bakalım. En kötü ihtimalle IBAN'da da yok.
İban da olur.
Ben en kötü şey yaparım. Bir ha tamam, okey.
Şu oyunu, bu oyunu satacaktım en son. PlayStation 5 aldım. Bu da elde kaldı. Satamadım bir türlü.
Anladım. Oyunda leke vardı ama şey yok ama
Kullanmadım bayağıdır, ondan dolayıdır. Şeyden çıkarttım.
vallahi almasını alırım. Ben alacak olsam 100 lira teklif yapardım bu arada muhtemelen. Bir çizik var mı? Tekrar bakayım. O çizik miydi?
Yani ben bayağıdır bir yerde tutuyorum çünkü hiç kullanmadım çünkü. Bayağıdır.
Ya yanlış görmüyorsam çok minnak şeyler var. Çok minnak şeyler ama.
Yani abi 200 280 kurtarır abi.
Temizlesem belki gidecektir. 200 şu an 100 lira desen 100 liram da yok zaten bu arada, bilgin olsun. Yani esnafın bazen günü gününe uymuyor. O günlerden birindeyiz maalesef. Bankada 50 liram kalmış, 52 liram. Cebimde az önce bozuklukları verdim zaten. Şu an 100 desem zaten 100 de veremeyeceğim. Ben bunu şu an değil de bir saat sonra falan para gelir. Buralarda mısın?
Karşıya gideceğim tekrar.
Karşıya mı gideceksin? Vallahi abi.
Şey, çünkü ev karşıda benim.
Ha canımsın. Yani en kötü 150 verip seni şey yaparım. Böyle arada buluşuruz derim ama ya bir sağa sola bakacağım, kusura bakma ama bitti.
Evet, sıkıntı yok.
Yani bazen böyle oluyor abi.
Sıkıntı yok abi.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Hayat.
Sıkıntı yok abi.
Hayat bizi böyle yapıyor bazen. Hemen bakalım. Biraz oyun satmamız lazım. Başka nerede çıkar para benim genelde? Sen nasıl yardımcı oldun?
Abi ben bir şey soracaktım da şey var mı yanında? UFC 3 PlayStation 4.
Yok.
Yok mu?
Yok maalesef.
Peki şey, olmadığını biliyorum yine de bir sorayım ya. Şey, PlayStation 5 var mı elinde abi?
Yok.
Yok mu?
Yok maalesef. Cihaz satışım ama yok. Beni yayında takip eden herkes bilir.
Biliyorum biliyorum, ben yine de bir sorayım dedim de.
Anladım. Maalesef.
Peki şey, fotoğraf çekim imkanınız var mı?
Bir dahaki sefer inşallah. Heh.
Rica etsem.
Hemen çekelim gel.
Ta Sinop'tan geldim abi.
Vallahi hoş geldin, sefalar getirdin.
Vallahi. Hoş buldum vallahi.
Teşekkür ederim canımsın.
Akraban düğünü için geldim. Hazır gelmişken dedim bir uğrayayım.
Şuradan. İyi misin?
İyi.
Çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak.
Asıl ben teşekkür ederim. Sen de.
Ayağına sağlık, iyi yolculuklar diliyorum şimdiden.
Hayırlı işler. Sağ olasın.
Görüşürüz, saygılar diliyorum. Sağ olasın, çok sağ ol.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Hayırlı işler.
Sağ olasın. Hep birlikte bir makabile. Şimdi abi para çıkmazsa yapacak bir şey yok vallahi.
Ben senin eski dükkanı görmüşüm zamanında.
Ha, ha.
Ben de oraya gitmişim yanlışlıkla.
Anladım. Dostlar merhaba, canlı yayında olduğumuzu biliyorsunuz. Ses görüntü canlı yayında. Hoş geldiniz. Hemen yardımcı olacağım. Merhaba merhaba, canlı yayında olduğumuzu biliyorsunuz. Merhaba, hep birlikte miyiz dostlar? 4 kişi miyiz?
4 kişi birlikteyiz.
Birlikteyiz. Tamam, okey, hoş geldiniz dostlar. Oyunlara bakacaktınız galiba. Oyunlarımız burada. İstediğiniz gibi bakabilirsiniz. Lütfen keyfinize bakın. Ben de arkadaşlar küçük bir ödeme yapacağım. Onun için biraz kasamı kurcalıyorum.
Bu fiyatlar nerede yazıyor?
Fiyatlar yazmıyor dostlar. İnternetten bakmak zorundayız fiyatlara. Aradığınız belli bir oyun var mı? Hangi oyun? Yok çok...
Bize mi soruyorsun? Bu mesela.
<laughs> WW 2K20 809 lira bandında. Ve güzel bir oyundur bu arada. İkinci Dünya Savaşı'na geçer. Valla para sıfır.
Bir saat sonra geleyim, sıkıntı yok.
Para yok yani.
Ben şu an buralardayım da bir saat sonra gelirim ya. Sıkıntı yok.
Bir saat sonra eğer yani seni de bekletmiş olmak istemiyorum 150 lira için ama ya dediğim gibi bankada 52 liram kaldı.
Uğrayabilirim. Yok buralardayım ya.
Şu an cepte hiç param kalmadı.
Ya arkadaşı uğrayacağım zaten, gelirim, sıkıntı yok.
Süper. O zaman bir saate kadar para gelir inşallah. Ama
Tamam.
Bir
çıkmazsa ben çok korkuyorum.
Ha?
İnşallah çıkar diye. Tamam. En fazla en kötü korkusundan borç alacağım.
Tamam. Ha, tamam.
Görüşürüz, saygılar.
Tamam.
Dostlar merhaba, hoş geldiniz. Merhaba merhaba merhaba.
Abi Play Pro'muz var ya mesela,
Ne kadar?
Black Ops 3, o 4. Onu tavsiye etmem. Çünkü onda hikaye modu yok. O sadece online oynarsınız. Online oynamayız.
Online bu.
Evet, sadece online oyun.
Bunun hikayesi olanlar hangisi mesela?
Hikayesi, az önce seçtiğiniz hikayesi vardı mesela.
Başka yok mu bu kadar hikayesi?
Hayır, başka?
Aha.
Vardır. Bakayım. Bu hikayeli olan versiyon. Hikayeli olan versiyon. Başka başka başka. Hikayeli olan versiyon ki tavsiye ederim. Çok iyidir bu.
Ama falan 1200 lira bu.
1200 lira. Ha, 1200 lira direkt fiyatını söyleyeyim. Bu 800-900 bandında. Bu 1500 1600 civarıdır muhtemelen. Sadece Call of Duty mi arıyoruz? O tarz mı arıyoruz?
Şu ne kadar?
Çocuk için.
Aha.
700-750 bandındadır o. Legolar genelde 708 arası oluyor hepsi. Sorunuz varsa rahat rahat söyleyeyim.
Sağ ol ya.
Keyfinize bakın. Ben şey yapmıyorum değil mi? Pres yapmıyorum. Keyfinize bakın lütfen. Okey. Sorun yok. Okey. Dostlar.
O Roblox sorun mu?
Ya çocuklar mesela Roblox var ya bir tane oyun.
Ha?
Onu oynamak istiyor.
O yasaklandı bildiğim kadarıyla. Türkiye'de kutu olarak bulamazsınız zaten.
Değil mi?
Artı Roblox sanırım PlayStation'da yok bildiğim kadarıyla. Sorayım mı arkadaşlara? Çünkü ben bilmiyorum.
Bana bilmiyorum, çocuklar var diyor da ondan şey yaptım.
Vallahi yok galiba. Dostlar, Roblox yasaklandı biliyorum zaten. Ama PlayStation'da var mı yok mu bilen varsa bir yazarsa süper olur. Ben bilmiyorum çünkü. Hiç oynamalıyım oyun.
Ben de kim soruyor?
Hiç satmalıyım oyun Roblox. Abi Battlefield 6 ne kadar? Abi bu sadece kendime bir tane getirdim. Satmak için getirmedim. Var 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 yok yok yok. Şimdi bazen arkadaşlar şaka da yapıyor. Ona üzgünüm yani. Var var yok diyen. Abi çoğunluk herhalde var ama yasaklanmış. Tamam. PC'de varmış, yokmuş, yokmuş, ses yok diyor. <laughs> Aa, trollerin peşinde. Yok. Yokmuş. Evet.
Tamam.
Bilmediğim şeyleri chat'e soruyorum. Orada bana Allah'tan yardımcı oluyor.
Sen 24 saat canlı yayın mı yapıyorsun böyle?
24 saat yok.
Ya burada olduğun sürece yani 24 saat değil.
<laughs> Dükkan açınca geldi bir 15-20 dakika küçük arkadaşları karşılıyorum. Çünkü canlı yayında mesela size yaş sormuyorum ama belli zaten biliyorsunuz. Ama ha.
Bu 17 yaşında bak.
<laughs> Küçük arkadaşlar anne baba izni olmadan canlı yayın alamıyoruz doğal olarak. Çünkü anne baba